Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Ice and Fire diye bir mod var. Onu bölüm bölüm tanıtacağım. Neden diye? Çünkü ben bu bir sırayı aslında çekmiştim. Ama yarım saat falan olduğu için YouTube'a gitmemiş. En fazla 15 dakikalık olmuş. Hemen zaman kaybetmeden başlayalım. İlk Bestiary. Bestiary ne işe yarıyor hemen göstereyim. Şimdi bilgi veriyor bu size. Mesela oyunda bu creative olunan bir şey. İçinde her şey var. Ne ararsan var. Ne ararsan var. Ama bunda bir şey var. Nasıl yapacağız biz yani bunu? Bununla. Şu kağıtla, bu kağıtta alalım mesela. Aa, Creative'deki gibi oldu. Creative şey. Peki bu kağıdı nasıl yapacağız? Şuradan mesela dur. Heh, şu kitap bu kağıtlarla yapılıyor. Bu kitaplarda bak, bir de bu şu kağıtla yapılıyor. Şu kağıtla, yani o kağıtlarda şu bu evlerde bulunuyor. Aha bak şunlarda. Satmıyor da biraz şimdi gelişirse satar. İşte buradan onu da alabilirsiniz. Bunları falan alabilirsiniz. Tamam. Böyle bir şey. Bu geriye. Neyse söndürmüş olsun. Sıra geldi Gorogon'da. Şimdi bunların şeyi vardı, flamaları. Flamasını yaptığınızda şöyle bir şey gözüküyor. Onu da kafasını koyarak yapıyorsunuz. Şöyle bir şey. Şimdi savaşmakla uğraşamayacağım. Ama şunu kask yerine taktığınızda, ben hızlı giyindim de. Kask yerine taktığınızda bu size taş yapmıyor. Ama vuruyor yani. Bu vurarak öldüreceksiniz. Aha. Peki bunu taş yapıyoruz. Bir de göstereyim. Diyelim ki bir şeyi siz burada taş yaptınız ama orada durmasını istemiyor musunuz? Ne yapacaksınız hemen?
Diğer eşyaları göstereyim. Spoiler vermeyeyim. Geleceksin, kıracaksın. Ve bir taş verdi. Bunu da böyle yapmıştım. Bu da yön değiştirdi. Şuraya bakıyordu, buraya baktı şimdi. Geri yerine koyalım hız kesmeden. Dur ben o yarım saatlik video yüklenir diye şuradan bir şeyler dızlamıştım. Hadi. Heh. Şimdi flamalısı var şunun. Bu nasıl? Şimdi şu ateş ejderhası flaması kalbiyle yapılıyor. Bir de bunun kafası varmış. Kafatasıyla yapılmış. Ben şimdi kalbiyle yapılanı yaptım. Şöyle. Çok gerçekçi bir ejderha. Yani anlamıyorum. Şunu da hemen yapayım. Şey yok. Kafasına o. İyi. Şimdi ejderhayı şuradan bende bir tane varmış. Nasıl oldu? Şöyle bir şey. Ejderha var benim bir tane. Sol klikle alabiliyorsunuz. Zaten sol kliğe bastığınızda evcilleşiyor. Nasıl biliyor musun? Şimdi yumurtayı bu arkadaşlar. Şimdi yumurtayı buraya koyuyorsunuz. Ejderha yumurtaları var. Koyuyorsun. Böyle değil ha. Sonra yakıyorsunuz.
Sonra da pişene kadar oluyor ve yiyorsunuz böyle. Yakıyorsunuz ejderha yumurtalarını. Ateşlerde geçerli. Ateş ejderhalarının, çünkü buz ve yıldırım ejderhaları da var. Yakıyorsunuz. Bu bir süre sonra, çok uzun bir süre tabii bayağı, yani çok uzun da olabiliyor. Keyifli. Sonra böyle bir ejderha çıkıyor. Yani şöyle renk seçenekleri de var. Nasıl olduğunu da göstereyim. Böyle madenlerde ejderhalar bulunuyor onlardan. Ateş ejderhalarının mesela kırmızı öldürdüğün kırmızı çıkıyor. Öyle bir durum. Yani 4 alternatif var hepsinin rengi. Creative'deysiniz tabi alternatif sanırım. Ya diğerinde ne çıkarsanız o. Yani kırmızı, yeşil, bronz yani işte ve gri. Ben gri aldım çünkü hep kırmızı kullanıyordum. Ancak kırmızı kullanıyordum dedim. Bu sefer başka bir şey kullanayım dedim. Bunu aldım. Şöyle, bu da iyiymiş. Sanırım bir kere yapmıştım da at koymak için. Adını sert boza falan ne koymuştum. Dümdüz bir dünyada. Şimdi ejderhayı öldürdüğünüzde yere yatıyor. Boş elle sağ kliğe basıyorsunuz. Onun derilerini ve kemiklerini alıyorsunuz. En sonda kan. O yok, en son değil, pardon. Şimdi önce ister kanı almak istiyorsanız bununla sağ klik yapmanız. Şişeyle sağ klik yapmanız. Bu ne işe yaradığını diğer videolarda göstereceğim. Ve öyle. Bu ejderhaya komut verebilmek için bu ve yanınıza çağırmak için. Ha, tamam. Bunları da yapayım, videoyu bitireyim. Buraya atalım. Şimdi burada eşyalar var. Mesela şunları alayım.
Bunlar da normal vanilya yapılıyor. Bunu anlatmak istemiyorum. Evet. 3 can, 3 can var. Evet. Aynen, zaten slime var. Hello. Böyle bir şey. Aynen. İyi, güzelmiş. Böyle bir şey. Kötü bir şey. Kötü yani. Kötü bence bir ekipman. Ha şunu ne yaradığını söylemeyi unuttum. Olmuş. Şöyle. Ama ölmemişler ama yani. Zombi ölmüş ya, ölü olarak sanırım. Mesela örümcek falan iki daha fazla damage vuruyor. Sanırım zümrüt yok. Gümüş. Bunu şimdi nasıl aldıysak geri yerine koydum. Aslında ben bu videoyu önceden çekmiştim. De yarım saat olduğu için böyle ne şey yarım saat olduğu için yayınlanmadı. Düzgün koymuştum. Dur şuna bir düzgün.
Şimdi bakır var. Bakırın cevherlerini ya. Şimdiden 12 dakika oldu. Evet. <laughs> Evet. Şuradan. Of, kaskı efsane değil mi ya? Yine kürek alacağım. Ve şimdi en iyi savaş. Bu arada şurada bir spawn point var. Ya bu arada bu birinci bölüm he. <laughs> Ya şu ana bakılırsa hiçbir şey anlatmıyorum. Desem. Çok güzel. Yağmur da yağdı. Slime'lar var ya. Yok. Gel gel gel. Sen misin lan? Lan tamam. Tamam abi özür dilerim. Hayır. Çok hızlı bu. Oha. Çok hızlı ki ya. Yavaş yavaş arkadaşlar. O yüzden. Ve ben yine evet, bugünkü videomuz bu kadar. Hayır. Ne oldu, bu kadar.